U12 Minikler Ligi'ne katılacak takım temsilcileri düzenlenen sabah kahvaltısında bir araya geldi. 12 takımın katılımıyla düzenlenecek olan Mel Psikolojik Danışmanlık Merkezi Nevşehir U12 Minikler Şenliği öncesi Nevşehir ASKF ve Futbol İl Temsilciliği tarafından bir kahvaltı düzenlendi. Kahvaltı programına Nevşehir Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Mustafa Avcı, Futbol İl Temsilcisi Mehmet Tolga Karaca, Türkiye Faal Futbol Antrenörleri Derneği Nevşehir Şube Başkanı Muammer Uçar, Ergoterapist İrem Şahiner, U12 Ligi'ne sponsor olan Mel Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nin sahibi Psikolojik Danışman Sena Selcan Kaya ve kulüp temsilcileri katıldı. Toplantıda İl Müdürü Muhsin Özdemir, ASKF Başkanı Mustafa Avcı ve Özden Taşkın selamlama konuşmaları yaparken psikolog Sena Selcan Kaya ise sporun tüm paydaşlarına teşekkür ederek iyi birlik olması temennilerini iletti.
Özden Hocam ve ekibi, öncelikle sizlere teşekkür ediyorum bu konuda verdiğiniz katkılardan dolayı. Yani yaklaşık belki bir 10 gündür, kaç gün oldu bilmiyorum ama Gazi Stadı'nda devam ettirdiğimiz U11'i de gördük. Diğer sektörlerde özellikle küçük yaş grubundaki mücadeleleri de görüyoruz. Hakikaten oradaki her bir çocuğun yüzündeki gülücük, velilerinin tribündeki heyecanı belki bu hayatta hiçbir şeye değişilmez. Hepimizin küçük çocukları var. Onları orada mutlu bir şekilde görmek, onların heyecanına ortak olmak çok güzel bir şey. O yüzden emekleriniz için teşekkür ediyoruz. Yani ilimizde futbol sektöründe çok büyük bir atılım olduğunu herhalde görmeyen gözler dahi görüyordur. Ama ya da lal dahi olsa bu sürecin farkındadır. Müthiş bir gelişme var. Yani bütün yaş gruplarında çok ciddi bir sayıyla birlikte çok güzel bir işbirliği içinde bir kere bütün paydaşlarımızla birlikte güzel bir ortamla devam ediyoruz. Özden Hocam'ın bahsettiği gibi ben birkaç sene sonra Nevşehir'in özellikle amatöründen de yukarı doğru itilecek şekilde profesyonel takımına çok ciddi katkılar çıkacağını düşünüyorum. Bu çok net bir şekilde görünüyor. İnşallah önümüzde Nevşehirspor'un bir süreci var. O süreçte belli olduktan sonra atılacak adımlarla birlikte buradaki çocuklarımızın küçük yaştan itibaren bir araya toplanarak yarışmacı bir kimliğe dönüştürülecek şekilde hedefler konularak ileride Nevşehirspor'da en başta oynamasını sağlamamız lazım. Tamam, bizim birçok çocuğumuz var. İşte Sivasspor'a gönderdik, Erciyes'e gönderdik, Konyaspor'a gönderdik diye övünüyoruz ama bu şehrin profesyonel takımı dururken neden oralara alt yaş grubuna çocuk gönderiyoruz? Neden oralara bu çocukları gurbete gönderiyoruz? Çünkü alt yaş grubunda istediği yere gitsin, bir yere gelmesi çok zor. Burada oynayacak, rüştünü ispat edecek, buradan çok daha kolay başka yerlere gidebilir. Bizler de bunu yaşadık. Onun için buradaki şu masada oturan bütün abilerimizin, arkadaşlarımızın bu işin lokomotifi olduğunu, bu işi canı gönülden yaptığını biliyoruz. Buradaki abilerden biri kenara çekildiğinde kendi kulübü ya da içinde bulunduğu ortamın sekteye uğrayacağını hepimiz biliyoruz. Ben Nevşehir'in de bir çocuğu olarak müdürlük sıfatımı bir kenara bırakıyorum.
Emekleriniz için, gayretleriniz için, verdiğiniz mücadele için hepinize teşekkür ediyoruz. Biz de Nevşehir Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak bu organizasyonları kolaylaştırmak, yaşayacağınız prosedürdeki sıkıntıları aşmak, bürokrasi engellerini aşmak için her türlü mücadele yapıyoruz, yaptığımızı biliyorsunuz. Bundan sonra da daha güzel, daha büyük organizasyonlarda emeklerinizle birlikte bir arada olmak isteriz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Gerçekten anlattıkları çok güzel. Büyüklere de veriyor musunuz? Tamam.
Kimi gönderecek?
Biz de bayağı müşteriniz olur. Hem yönetici hem hocalardan size bayağı müşteri gönderir. Çocuklardan da biraz fazla olur belki. Hesaplı yapın ama. Ve gerçekten sizlere teşekkür ediyorum. Gayet güzel bilgilendirdiniz ve görevinizde de işinizde de başarılar diliyorum. İnşallah Cenab-ı Allah her şey gönlünüzce olsun diyorum.
Merhabalar. Ben Sena Selcan, psikolojik danışmanım. 2021 yılından bu yana bebek, çocuk, ergen ve yetişkinlerde oyun grupları, psikolojik danışmanlık, ergoterapi, dil konuşma ve özel eğitim alanlarında hizmet veriyoruz. Ve hizmet verdiğimiz alan ve mesleğimizden ötürü de spor faaliyetlerini sıklıkla iyileştirme aracı olarak kullanıyoruz. O yüzden de pandemiyle birlikte özellikle de asosyalleşmenin ve hareketsiz yaşam, teknoloji bağımlılığının çocuklarımızın bütünsel gelişimini bozduğunu düşündüğümüz için spor faaliyetlerini hem önemsiyor hem de destekliyoruz. O yüzden bugün de bize burada olma fırsatını veren hem babama teşekkür ederim, hem Sayın ASFK Başkanı Mustafa Avcı'ya, Spor İl Müdürümüz Muhsin Özdemir'e, Futbol İl Temsilcimiz Tolga Karaca'ya, basın mensuplarımıza ve çocuklarımıza emek veren tüm kulüplerimize, antrenörlerimize, saha görevlilerimize, hakemlerimize teşekkür ederiz.
Ergoterapi kişilerin tüm günlük yaşamında, çocukların tüm aktivitelerini sağlıkla ve tam doğru bir şekilde yerine getirmesini amaçlayan bir meslek. Bütüncül bir yaklaşıyor. Yani bir çocuk oyun oynamayı mı bilmiyor, iletişime geçmeyi mi bilmiyor, yemek mi yiyemiyor, uyuyamıyor mu? Tüm alanlarda destek sunan bir sağlık mesleği. Sena Hanım'ın da belirttiği üzere özellikle pandemiden ve ekran zamanlarının artmasından bu yana şu şekilde gelen vakalarda çok ciddi sayıda bir artış var. Hocam bizim çocuğumuz futbol oynayamıyor, koşamıyor, zıplayamıyor. Bu da spor faaliyetlerinin ciddi anlamda ötelenmesinden kaynaklanıyor. Detaylı değerlendirmeler, analizler ve terapilerle biz bunu desteklemeye çalışıyoruz ama yetmiyor. Hem siz değerli katılımcıların, sporcuların hem ailelerin bu konuda bilinçlenmesi, daha detaylı desteklenmesi için, farkındalık oluşması için biz de bu şekilde bir adım attık. Katkılarınızdan dolayı da teşekkür ederiz.
Bir, Sena ve sen çocuklara müdahale etmezseniz çocuklarda ne oluşur?
Katıldığınız için. Çocuklarda ne oluşur? Çocuklar oyun oynamayı bilmez, spor yapmayı bilmez, koşmayı bilmez. Bu akademik becerileri etkiler, günlük yaşamını etkiler, uyuyamaz. İletişime nasıl geçeceğini bilemez, öğrenme gerçekleşemez. Yani domino taşı gibi düşünebiliriz. Aradan bir şeyi çektiğimizde kesinlikle, kesinlikle son zamanlara baktığımızda spor faaliyetlerinin azalması, bedensel hareketli aktivitelerin azalması, ekran kullanımının artması, otizm ve benzeri semptomları olan uyaran eksikliğine sebep oluyor.
Otizmle ilgili bağ var mı? Otizm.
Bu da hipnotize etkisi gibi düşünebiliriz. Çocuklar sadece girdiği alan ama dışarıya herhangi bir çıktı vermeyen, tek taraflı almaya hazır hale geliyorlar. Bu da hem iletişimlerini etkiliyor, hiperaktivite, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, otizm gibi yaygın gelişimsel hastalıklarda tanılanmaya ve artmaya sebep oluyor.
Dün kendimi zor tuttum. Şakir abiye yapılan bu güzel hareketten dolayı hem duygulandım. Hacı abi yetişti, Allah razı olsun. Yoksa ağlayacaktım yani, o hale geldim. Vefa'nın bugün bu dönemde çok ötelendiği bir dönemde Şakir abiye hepinizin katkısıyla bir onu var etmek için yapılan bu güzel hareketten dolayı teşekkür ediyorum. İkincisi de bu camianın içindeyiz. Aynı avlunun çocuklarıyız. Ne yapabiliriz derken U12 ile ilgili hem tanıtayım. Kırmızılı olan benim kızım Sena Selcan Kaya. PDR mezunu. İrem Hanım da Hacettepe Ergoterapi bölümü mezunu. O da burada. Hem öğrencimiz hem bizim aile dostumuz. Sena'nın beraber çalışıyorlar. Jakem'in sırtınızı verirseniz karşıda Ergüller Mobilya'nın altında bir merkez kurdular. Anne Çocuk Aktivite Merkezi diye. Hem Sena'nın bizim evde büyüdüğü için görüyordu. O da bir gün işte baba ben de katkıda bulunayım, hem çocuk çalışıyoruz dediler. İkisi de kafa kafaya verdi. Konuyu Tolga kardeşime, Mustafa abigile açınca onlar da U12 adını Mel Psikoloji Danışmanlık Merkezi diye kuralım. Çünkü çocuk ve <clears throat> sporun örtüştüğü, bunu da topluma anlatabilirsek harika işler, sonuçlar çıkacağını ortaya koyar. 2010'da geldiğimde arkadaşlara şunu söylemiştim. Acele etmeyin. 10 yıl sonra sporu bizim kuşak ele geçirir. Şimdi yeni bir hedef koydum. Geçen de söyledim. 5 yıl sonra bu spor okulları Nevşehir'deki futbol camiasının ufkunu, zeminini oluşturacak. Mustafa Gil bir hamle yaptı. Orada voleybol başladı. Yarın işte Mustafa Yarılı'nın basketbol derken amatör spor böylece ayağa kalkacak. 85 milyon nüfuslu bir ülkede 100 kişiyle olimpiyata gitmek acı bir iş.
Mesele ama oluşacak bu, büyüyecek, büyüyeceğiz. Onun için de emeğinize sağlık, emeğime sağlık. Mustafa abinin başkanlığında ekibine, Tolga kardeşime, Seyit kardeşime, Spor İl Müdürüme kendine ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bu şehir kendi evlatlarına sahip çıkacak, koruyacak. Muhsin kardeşimiz yüzü olduğu için söylemiyorum, gıyabında da söylüyorum. Sadece o değil, Mustafa'ya söylüyorum çevrede, Feridun'a söylüyorum valilikte, Serdar'a söylüyorum havaalanında. İşte Göç İdaresi'ne kardeşimiz burada aynı zamanda şimdi Avanos Spor'un da kulüp başkanı oldu İbrahim. Onun için kendi evlatlarımıza sahip çıkarak bu şehri yükseltebiliriz. Bizim alanımız spor. Bunu da üzerimize düşeni yaparsak ne mutlu. Bana da çocuklar koordinatörlük gibi bu işleri dizayn et. Gücümüz, imkanımız, nefesimiz yettiği müddetçe turnuvanın başından sonuna kadar her gün bir ikramda bulunacağız. Ama su, ama kek. Ama maden suyu, ama meyve. Orada muhakkak o 12 takımın bir şeyi olacak. Beraber strateji belirleyebiliriz. Bugün stada getireceğiz malzemeleri, depo gibi kullanacağız orayı. Onun için bizi yönlendirebilirsiniz. Şu da katkıda olabilir. Mesela maden suyu da ikram edelim diyor çocuklara maçtan sonra. Ya da bir kafamızda canlandırıyoruz. Müsabakanın bittiği, eskiden yaptığımız gibi bir çim sahanın üstünde kabul görülürse bir sofra mı kuralım? Yoksa böyle bir aparatif bir gelin bütün turnuva bitince dünkü gibi orada toplanıp çim sahanın üstünde.